Herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim.
Su.
İnşallah siz de çok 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 iyisinizdir. Şakan komik değildi bu arada. Ee, nasılsınız?
Ben kaçar.
Su gruptan değil şeyden konuş Su.
Balikolarım
Ya bizde bir arkadaş var da konuşmaya utanıyor.
Çok heyecanlı.
olabilir.
Su diye su diye seslensene konuşacak.
Hızlı hızlı.
Yo, seslenmeyeceğim.
Hızlı hızlı.
Ay yakalandım.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Geliyor.
Ya. Öldüm.
<laughs> Sorsanız amın.
Ya ergen insanlarla uğraşmak çok zor ya.
Ya tuşu buna atalım biliyor musun? O daha rahat. Mouse'daki tuşu, o yüzden hiç uğraşamayacağım oradan konuşmayla.
Hadi hadi hadi.
Siz beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Ay Spike bende değil. Ay neden Spike bende değil?
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yerdesin.
Geldi önünde.
<laughs>
Ehem.
Karşıdaki
Hoppa.
Ultimi koru, ultimi koru.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Yakar.
Kendini kör ettin.
Hızlı hızlı. Spike yerinde.
Ya!
Ya siz ikiniz de kız mısınız ya? Clove.
Ne oldu? Battı mı?
Ee.
Hadi hadi hadi.
Gözlere dikkat. Yakar.
Gizlice Spike bende. Yok.
Tak.
Birini vurdum. Hızlı hızlı. Hedef yerde. Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Öldü. Of.
<laughs> Asla kafa yok. Full body body body.
Şu anda B Allah'a emanet. Üç kız B tutuyor.
Cinsiyetçi misin?
Ben cinsiyetçi değilim, siz kızsınız.
Ben kaçar.
Yani bu aynı şey oluyor.
Gizlice bakmak yok. Biri düştü.
Ne olur da çok özledim.
Gül ki sevgilim gül.
Spike yerleştirildi.
Yani sen de görüyorum ki orasını koruyamamışsın. Bak Spike'ı kurmuşlar.
Hızlı hızlı.
Lan önünden geçiyorsun adamın.
Ben kaçar.
Arkanda arkanda sağında şu an. Geldi sağ.
Bir düşman kaldı. Ben kaçar.
Şimdi solunda.
Sus bir ya.
Heyecan yapma.
Hızlı hızlı.
Sen yaptırıyorsun.
Heyecan yapma.
Sen yaptırıyorsun.
Çöz. Heyecan yapma.
Sus.
Buraya ölmeye gelmedim.
Heyecan yapma.
Öldüm.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Tek tabanca.
Of. Sage beni neden korumadın?
Son sayı. Işık saç Phoenix.
Sattın beni.
Su cevap ver.
Hızlı hızlı.
Ya sen de kızsın, ben de kızım. Beni koruman lazım.
Şu ikisi var ya, şu ikisi beni çok zorbalıyorlar. Çok zor durumdayım ben şu an.
Erkekten ne bekliyorsun? Aynı şeyler işte.
İkisini de tanıyorum yani hiç yakıştıramadım.
Ö ö ö.
İyi ki ses yapmadım burada. Sağ ol. Yaz alttan biz buradayız diye anlıyorum.
Ben kaçar.
Onu da yaparız, rahat ol.
Hadi hadi hadi.
Sage kaç.
Hadi hadi hadi.
Buradan geliyor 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 geliyor.
Ben kaçar. Spike A'da düştü.
Ay ölüyorum. Öldüm. Kedi ayağıma oturuyorsun, ayağım karıncalandı. A
Uğurluk onun ismi. Envanterine gir, vardır ondan büyük ihtimal senin. <laughs>
Ayağım. Korktum.
Ya ne sıkıyorsun lan bana?
Korktum. <laughs> Korktum, çok korktum. Tejo ne yapıyorsun? Ah ayağım, <laughs> ayağım uyuştu.
Ayakta kalan son oyun.
Sana güveniyorum.
İyi misin?
Evet. Böyle.
Spike yerleştirildi.
Son.
Yakala.
Bu.
Yok dayı, kızlarla
Saldıranlar
Elle
olmaz yok ya.
kazandı.
kes. Ellerinize sağlık. Bacikolarım. Bacikolarım, ellerinize sağlık.
Ee, bugünlük bu kadar. Sizleri bol öpüyorum. Sizleri bol seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bye.